Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lenebluvennekum bi şey'in minel khâfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve's semerat ve beşşir sabirin. Sadakallahu aleyhi. Evet değerli müminler, okumuş olduğum ayet-i kerimede biliyorsunuz. Bizler dünyaya ne için geldik? Şöyle bir düşünmek lazım. Dünyada insan var. Hayvanlar var. Başka farkında olmadığımız, duyduğumuz cinler var. Başka melekler var. Hani bunları da bir şey olarak kitabımızdan biliyoruz. Cinler ateşten yaratılmış. Melekler ışıktan yaratılmış. İnsanlar topraktan yaratılmış. Peki insanın yeryüzüne gelme bir hadisesi, hikayesi var. O Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Allah-u Teala insanoğlunu, Adem babamızı yarattığı zaman bütün meleklere emrediyor, secde edin. Bütün melekler secde ediyor. İlla iblis. Şeytan secde etmiyor. Çağırıyor şeytanı. Ey şeytan diyor. Seni bu Adem'e secde etmekten alıkoyan nedir? Şeytan cevabı. Ya Rabbi diyor, sen beni ateşten yarattın. Bak yaratıcı olduğunu biliyor şeytan bile Cenab-ı Hakk'ın. Onu diyor topraktan yarattın, ben ondan üstünüm diyor. Akıl yürütmeye başlıyor. İslam'da nedir? İslam'ın lügat manalarından iki manası var. Birisi İslam demek barış. İkincisi kayıtsız şartsız teslim olmak. Buna da bir örnek var. Bir teslim olmanın örneği. Kim? O dönemde Hazreti Ebu Bekir Sıddık diyor bak. Hazreti Ebu Bekir Sıddık doğrulayıcı. Niye? Şimdi Peygamber Efendimiz inşallah nasip olursa bir 27. gecesi Miraç gecesi olacak. Ne demek Miraç gecesi? Cenab-ı Hakk'ın huzura alındığı zaman Peygamber Efendimizin. O dönemdeki Araplar, Kureyşliler vardı biliyorsunuz Mekke'de. Diyorlar ki ya bir haber yayılıyor her tarafa. Ya şu yeni peygamber var ya Muhammed diyor. Göke çıkmış diyor. Ne gökü diyor. Bu gökten hepsinin ötesine gitmiş diyor. Nereye? Allah'la görüşmüş diyor. Allah'ın huzuruna çıkmış diyor. Lan olur böyle şey diyor ya. Şimdi adam birisi dese ben galaksiye çıktım bu gece. Utarit'e çıktım, Neptün'e çıktım. O gezegenler var ya. Dalga geçersin adamla. Bütün millet dalga geçmeye başlamışlar. O sırada Ebu Bekir'i görmüş. Ebu Bekir, Ebu Bekir gel gel. Ne oldu? <laughs> Baksana senin peşinden gittin peygamberin ne diyor? Bütün dünya semalarını, katlarını uçup Allah'ın huzuruna çıktı diyor. Allah'la konuşmuş Miraç gecesinde. Peki diyor, bunu kimden duydunuz?
Senin arkadaşın söyledi. O dediyse doğrudur diyor. İşte bundan dolayı Hazreti Ebu Bekir Sıddık diyor, doğrulayıcı. İslam'ın naslarında şey olmaz. Senin kafan almayabilir belki. Allah-u Teala peygamber vasıtasıyla gönderdiği bütün emirlerde belki senin bilmediğin birçok hikmetler var. Ne yapacağız? Ha, İslam'ın iki manası var dedim. Aksepte yapacağız. Yani kabul edeceğiz. Bizzat onu kabul edeceğiz. İnandık, iman getirdik, gönlümüzce şöyle bir hoş olacağız. Evet, böyle bir girişten sonra vaktimiz de fazla yok. Hiç olmazsa ne yapalım? Şimdi her namazımızda bir sure okuyoruz. Ne? Fatiha suresini okuyorsunuz. Hepiniz okuyorsunuz. Hepimiz biliyoruz değil mi Fatiha suresini? Ya bu Fatiha suresinde ne var? O kadar önemli ki günde her namazda, her rekatta okuyorsun bunu. Günde 50 kere tekrar ediyorsun. Ya tekrar ettiğin bir şeyin bir önemi olması lazım. Nedir bunun önemi? Başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzu sığınırım. Billahi Allah. Mineşşeytanirracim. Şeytandan gelecek bütün kötülüklerden. Bir işin başı besmele olursa, euzu besmele olursa asan olur. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Cenab-ı Hakk'ın 99 Esmaül Hüsnası var. Anlatıyorlar tabii, şey yapılıyor Peygamber Efendimiz. Kim bunları ihsa ederse cennete gider diyor. Esmaül Hüsna ne demek? Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleri. Daha güzel isimleri var mı? Var. Bir sürü güzel isimleri var. Ama en güzel isimleri Esmaül Hüsna, bu 99 ismi. Besmele ile de ikisini söylüyoruz. Rahman ve Rahim diyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlıyoruz diyoruz. Ne demek? Au nom de Dieu, le clément et le miséricordieux diyor. Bu anlamayan arkadaşlar için ufak da özet yapalım. Signifikasyonda Bismillahirrahmanirrahim. Le clément, yani Rahman isminin bir özelliği var. Allah-u Teala görüyorsunuz dünyada. Herkese veriyor. Yani ayırt etmiyor. Bu kafir, bu münafık, bu Müslüman, bu Hindu, bu bilmem ne diyor. Hiçbirisini ayırt etmiyor. Herkese nimetini veriyor, rızkını veriyor. Allah il donne nourriture pour tout le monde. Il ne dit pas pendant la vie du monde. Tu es croyant, tu n'es pas croyant, tu es hypocrite. Il donne à tout le monde. Parce que nous sommes les créatures d'Allah. Mais Rahim, c'est très important. Hein? Le miséricordieux, Allah, il va sauver seulement les croyants après la mort. Rahim kelimesinin özelliği Allahu Teala kimi koruyacak, kimi kurtaracak?
Yardımı? İnananları, Allah'a inananları, ona ibadet edenleri, onun yolunda gidenleri. Ya bu şekilde Cenab-ı Hakk'a inandığımız zaman ne yapacağız? Kurtaracağız. Çok büyük dehşetler var önümüzde ya. Bu her gelen gidiyor, her gelen gidiyor, geçen gidiyor. Ölüm her an hepimize gelebilir. Var mı kaç kişinin bana garanti yapabilir mi? Ben şu güne kadar yaşayacağım. Hiçbirimizin garantisi yok. On peut mourir tout de suite, mais on ne sait pas quand. On l'appelle le destin. C'est Allah qui sait. Voilà. Şimdi dünyada mümin kafir ayırt etmez Cenab-ı Hak. Bütün yarattıklarına ne yapar? Nimet verir, rızıklandırır. Kıyamette kafirlerin hiçbir şeyi yoktur. Onun bütün görüp göreceği her şey bu dünyadadır. Ötede. Hatta dün sabah, bu sabahtı galiba. Hoca Efendi bir Kur'an-ı Kerim okudu. Yekulu kafir diyor. Kafir şöyle diyor. Ya leyteni küntü turaba. Böyle hayıflanıyormuş. Keşke toprak olsaydım da yaratılmasaydım. Kıyameti görünce böyle diyecek kafirler ha. Les infidèles, quand ils vont voir l'au-delà, voilà, il est de l'enfer. Je ne peux pas imaginer pour vous expliquer l'enfer. À ce moment, il va dire, si dommage, si je peux être la terre, ça serait mieux pour moi. Ils vont dire comme ça, c'est qui? Les kafir. Ve yekulul kafirü ya leyteni küntü turab, Arapçası bu şekilde. O bakımdan değerli müminler, bak elimizde fırsat var. Elimiz tutuyor. Gözümüz görüyor. İstediğimiz gibi hareket edebiliyoruz. Çok hareket edemeyenler var şu anda hastanede. Adama bizim bir arkadaş vardı, avukat, Sakarya şeyde. Hafız adam, çok kuvvetli hafız. Geçen sene işte tam bu zamanlarda dedi ya hocam hasta oldu. Ne oldu? Hafızımıza, aynı zamanda avukat, pıhtı attı. Ne oldu daha sonra? Konuşamıyor. Sağ eli tutmuyor, sol ayağı tutmuyor. Yürüyemedi, bir anda oldu. Olmayacağına garanti mi var? Daha Eyüp kardeşimiz geçen haftaydı herhalde. Evvelki hafta. Gitti bir anda. O anda yattı, sabahleyin kalkmaya niyeti vardı. Böyle çok planlarımızı, programlarımızı neye göre yapacağız? Kıyamet günü, o dehşetli günde hesabımızı ona göre yapacağız. Bu bakımdan bu okumuş olduğumuz önemine binaen tekrar etmek istedim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Bütün alemin değil. Bin bir türlü alem. Hatta bir rivayette 20 bin alem var diyor. Biz bir tanesiyiz. Öteki alemler nerede? Bu boşlukların ötesinde ne var? Bir sürü alemler. Şükür ona da. Niye şükredeceksin? Ya düşün.
Sana ait ne var? Bana göster. El benim desen değil. Göz benim desen değil. Bütün azaların benim desen değil. Bu azaları canlandıran ruh desen o da senin değil. Yunus Emre öyle diyor. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Siz de ete kemiğe büründünüz çeşitli isimlerle biz de gözüktük şu anda. Bize ait bir şey yok. Allah-u Teala bunun karşısında bize öyle şeyler veriyor ki, şu bildiğin odun var ya. Oduna diyor ki ey odun, ben bu kullarımı yarattım diyor Allah Teala. Sen diyor bu oduna emrediyor. Buna diyor elma ver. Ulan odundan bir bakıyorsun elma çıkıyor. Çiçekler açıyor. Öteki oduna da diyor ki sen diyor buna portakal ver. Odunda bir anda portakallar çıkıyor. Başka bir oduna diyor sen diyor buna armut ver. Ondan sonra sebze şeyleri yaratmış. Toprağın içerisinden böyle bir şeyler çıkıyor, bağçıklar. Buna diyor şey ver, salatalık ver, buna domates ver, buna fasulye ver. Ya hepsi kim için yaratılmış? Bizler için yaratılmış. Değerli müminler, ya düşünüyor musun? Bizi bir el koruyor. Nasıl koruyor? Düşün, bu Malvidi'deyiz şu anda. Ya bu hava sıcaklığı artı 100 derece olsa bir kişi durabilir mi burada? Tabiat böyle bir şey yaratamaz ya. Biraz daha diyor ki tabiat niye yaratıyor ya? Eksi 100 derece olsa hepimiz donarız. Bizim bu ortamda güzel yaşayabilmemiz için Allah-u Teala ne yapıyor? Güzel bir ortam oluşturuyor. Ve bu devam ediyor. Ölümüne kadar koruyacak. Bu şekilde hayat devam edecek. En sonunda kıyamet kopacak. Ona doğru gidiyoruz. Onun için her namazımda diyor zaten. Elhamdülillah, övgü onadır. Teşekkür ediyoruz Allah'a. Rabbil Alem, bütün alemlerin, dünyaların, bütün nimetlerin, bildiğin, bilemediğin, farkında olduğun, olamadığın bütün nimetler. Şimdi size öyle bir nimetler var ki, bak, hepimiz burada ayrı ayrı kişi olarak gözüktük değil mi? Ben şöyle bakıyorum, sizin beyninizden geçeni bilemiyorum. Siz bakıyorsunuz, benim beynimden ne geçiyor bilemiyorsun. Allah da Peygamber diyor ki işte bu bir nimettir. Eğer bir insan diğer insanın beyninden geçeni bilseydi belki ebediyen ona nefret ederdi. Lanet ederdi. Ya ne nimetler, farkında olup olmadığımız. Evet, elhamdülillahi Rabbil alemin. Birinci kelimede bunu diyor. Errahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlarız diyoruz. Biraz önce anlattık. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi Cenab-ı Hak'tır. Ya kıyamet günü şimdi biz bir yolculuğa gidiyoruz, herkes ölecek. Ondan sonra Hazreti Adem'den son insana kadar bütün insanların şöyle bir mahşer yerini düşün. Hepsinin dirilmiş. Bekleşiyorlar böyle. Ama bir müjde vereyim ben size. Çünkü o müjde sizler layıksınız ha. Bütün Hazreti İbrahim'in, Hazreti Nuh'un, Adem'in, ondan sonra Hazreti Adem'in ve bütün peygamberlerin ümmetleri orada.
Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti bizler de orada olacağız. Yakında görüşeceğiz orada ya. Çok uzakta değil. Zannetme bir saniye içerisinde 1000 yıl yaşatıyor Allah-u Teala. Böyle bir kendimizi görürüz gidiyoruz ama yakında orada olacağız. Diğer ümmetler şöyle bir bakacak bu mahşer sahnesine. Bakacaklar ki bir ümmet var, bir insan topluluğu var. Fakat parlıyor bunlar ya. Yüzleri parlıyor, elleri parlıyor, ayakları parlıyor. Allah Allah diyecek. Bu kadar Hazreti Adem'in, Nuh'un, İbrahim'in, Süleyman'ın, Davut'un, İlyas'ın, Zülkifl'ün ümmetlerini gördük ki hiçbirisinde böyle bir parlak. Bu neyin hikmetidir? Birisi diyecek ki onlar var ya, onlar dünyadayken namaz kılmadan önce abdest alıyorlar da abdest azaları parlıyor. Elhamdülillah parlattınız geldiniz bugün. Ne güzel, ne mutlu bizlere ya. Parlattık geldik. Evet. Din günün sahibi Cenab-ı Hak'tır. O güne gideceğiz. O günde hesap verilecek. Yani en ufak şey neyse hepsinin hesabı verilecek. Aman ha, dikkat edin. Hesabınızı veremeyeceğiniz işler yapmayın orada. Orada burada benden saklarsın, Ahmet'ten saklarsın, Mehmet'ten saklarsın. Ya millet birbiriyle uğraşıyor. Ya bırak kardeşim sen birbiriyle uğraşma. Sen hazırlığını yap. Ölüme hazırlığını yap. Sen diyorsun ki ya ev alayım, araba alayım, kışlığım olsun, yazlığım olsun, şuyum olsun, bunum olsun. Ne diyor Allahu Teala? Ma indekum yenfedu ve ma indallahi baki diyor. Sizin nezdinizdekiler var ya, hepsi gelip geçecek, bitecek. Öldü mü bitti. Kim ölüp de neyini getirmiş? Ulan onun için çalıştı bu adama dediler ya, bu adam gece gündüz bu iş için çalıştı. Sağlığında kimseye şey yaptırmazdı. Hatta ben Verviye'de bir evdeydim. Karşıda bir komşu var. Onun da garajı var. Arabası koy, o deliriyordu. Arabasını dahi benim arabayı şeyin önüne koydurtturmuyordu, evinin önüne. Ne oldu? Öldü. Ölünce terekeler şeyler geldi. Mirasçılar. Evinde ne var ne yok. Bana dediler ne istiyorsa al. 1 lira, 2 lira ucuma hepsi dağıttı. Adam sağda orada dağıtır mıydı? Zırnığını vermezdi. E böyle olacağız arkadaş ya. Nedir ya bu dünya malına bu kadar gönlümüzü kalbimizi vermemiz ya? Biz gideceğimiz yere göre hazırlık yapalım. Allah-u Teala bu hazırlığını yapan Müslümanlardan eylesin. Herhalde vakit de geldi galiba. Öyle mi? Vakitle ilgili.
Bakayım hocam 51.
Evet, bir yere kadar devam edelim hiç olmazsa sohbetini. Ben şeyi bitireyim. İyyâke nâbudu ve iyyâke nesta'in diyoruz namazlarda. Her rekatında. Ne demek? Ey Rabbim!
Ancak ben senin için ibadet ederim. Gösteriş için ibadet yok. Gösteriş için bir adam, ne dediniz? Geldi mi vakit? Heh. Gösteriş için ibadet ederse adam hepsi sıfıra gider. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. İbadeti Allah için yapacağız. İyyâke ve iyyâke nestaîn. Yardımı da Allah'tan isteyeceğiz. Allah-u Teala sana bir kapıyı açtı mı var ya, bütün dünya bir araya gelse açamaz. Onun için ayet-i kerimede öyle diyor. Estağfirullah. Nahnu kasamna beynehum maişetehum fil hayatid dünya. Biz sizin dünya hayatınızdaki rızkınızı taksim ettik, bölüştürdük. O taksimat bölüşme neyse Allah. Bir bakıyorsun şimdi adam. Olan bir çalışıyor, bir çalışıyor falan. Hiçbir şey hesap olmuyor. Her tuttuğu berbat oluyor adam. Hiç işi rast gitmiyor. Bir adama da bakıyorsun, adam bir şeye tutmadan bir tane her şey altın oluyor onda. Bir anda servete, çünkü veren Allah. O bakımdan verilen servetin de öyle fazla da hava atmaya gerek yok. Onlar birer emanet olarak verilmiştir. Orada fakirin, fukaranın, yolda kalmışın hakları vardır. Allah-u Teala bu hususlara riayet eden Müslümanlardan eylesin bizleri. Ölünceye kadar bizleri, kıyamete kadar neslimizi dini mübin İslam yolundan ayırmasın. Buyurun son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek bize çene kapamayı nasip müyesser eylesin. Lillahil Fatiha.